The GDPR rules.
I don't know.
Yeah.
We can use, I think, no?
I don't know.
If it is in the newspaper, so we can use also.
But you need right sources.
Yes, sources, yes.
Yeah, yeah, okay.
Yes. If we need, okay.
If there is.
Düzce Belediyesi Koordinatörlüğünde ya da bu ortaklarla yaptığımız projede bütün ortakların kendi dillerinde yapılan web sayfasının uygunluğu, e-learning platform uygun mu dilleri, bunları bir check edelim. Eksiklerimizi not alıp designer'cıya gönderelim. Bu süreçte onları tamamlasın.
Okay.
Not only language, this other design
For instance, mentoring, design,
Okay.
result, okay?
the photos, you already find one.
Okay.
Mm-hmm.
And I'm going to share it with Ayhan also.
Okay. And can you share with us the address of the web page?
Yes, I
Yes.
There is.
already will be in.
Okay, cool.
The link.
Thank you. Thank you.
Olacak. Çoğaltıcı etki toplantılarının da resimde ortakların yapacakları çoğaltıcı etki toplantıları, onları da web sayfasında göstereceğiz yaygınlaştırma adına. Hani onları da planlama noktasında ne yaptılar ya da onları da bir sormak lazım. Çünkü